on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş. Bugün Çanakkale Deniz Zaferi'nin, Türklüğün en büyük zaferinin, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Mehmetçiğin en büyük zafer günlerinden biri. Yüce Türk halkına kutlu olsun. Çanakkale'de yenilip ülkesine dönen Başkomutan İngiliz Generalı Hamilton'a bir telgrafla İngiliz kabinesi sorar. Neden yenildiniz? General Hamilton cevap verir. Şunu itiraf etmeliyim ki, karşımızda çok dirayetli ve dahiyane Türk komutanı Yarbay Mustafa Kemal ve yanında ölümden korkmayan cesur Türk askeri vardı. Ondan yenildim. Atatürk ne yapmıştı? Sevr Antlaşması'na, parçalanmaya ve Avrupa'nın uşağı olmaya karşı çıkmış, halka davayı benimsetmiş, meclisi toplamış, orduyu kurmuş, sonuçta Türkleri uçurumun kenarından almıştı. Atatürk Çanakkale için şöyle diyordu. Emin olmalısınız ki Çanakkale savaşlarını kazandıran bu yüksek ruhtur. İşte bu yüce söz üzerine emekli hava pilot kurmay albay Mehmet Coşkun'un diğer adıyla Aşık Coşkuni'nin kendi sesiyle Çanakkale Ruhu şiiri. Çanakkale Ruhu. Son kalan oğlunu da cepheye gönderirken, eğer vatan gidecekse, bayrağımız indirilecekse, namusumuza halel gelecekse, baban gibi, ağabeylerin gibi git sen de seve seve canını ver diyen Hatice anadır Çanakkale ruhu. Sabah üzüm hoşafı, öğlede yarım ekmek, akşama yağlı buğday çorbası, ertesi sabah zeytin ekmektir Çanakkale ruhu. Malatya Akçadağ'dan kırk yamalı elbiseleri ve parçalanmış postallarıyla Abdülvahap ve Hüseyin'dir Çanakkale ruhu.
beş bin yıllık Anadolu toprağının nice isimsiz kahramanlarının, Alparslanların, Yavuzların ve daha nicelerinin ortak değerleridir Çanakkale ruhu. Silahların sustuğu, yaraların sarıldığı ve istirahate çekinildiği bir anda Mehmetçiğin söylediği uzun havaya İngiliz Johnny'nin bile duygulanıp ağladığı bir türküdür Çanakkale ruhu. Güvertede nöbet tutarken gemiye yaklaşmakta olan torpidonun üstüne atlayıp canını verme pahasına gemiyi ve arkadaşlarını kurtaran Vanlı İsmail'dir Çanakkale ruhu. iki yüz elli kiloluk bir gülleyi tek başına kaldırarak topa yerleştiren ve o son gülleyle İngiliz harp gemisini Ocean'ı batırıp Çanakkale'de geçit vermeyen Seyit Onbaşı'dır Çanakkale ruhu. Alçıtepe'de yetiş ya Muhammed diyerek taburunu cesaretlendirip en önde düşman üzerine yürüyen birinci tabur komutanı Konyalı Yüzbaşı Hüsnü Bey ve eşinin ölmesiyle yanında bulunup yürü ya aslan baba diyerek düşmana taş atan oğlu Küçük Emrullah'tır Çanakkale ruhu. Kaç gecedir uykusuz, üstelik sıtmadan da bir deri bir kemik kalmış, elinde kılıcıyla İngiliz cephesine yirmi metre kadar yaklaşarak sabah dördü beş geçe dahiyane bir baskınla Conk Bayırı'ndan İngilizleri denize döküp harbin kaderine hükmeden Yarbay Mustafa Kemal'dir Çanakkale ruhu. Arz ederim.